Cihatlar, lefterler, canlar, fikretler, hala sevilen birer abidedirler. Hiçbir kulüpte olmayan bu dostluk, yıllar yılı hep şampiyon oldu. Maç yaparken sahada sarı kanaryalar, rakip takıma krampon toplatırlar. Sıkı dur, karşı defans, Fener geliyor, şut ve gol alır geliyor.
Bir başka atak. Selçuk, İbrahim Toraman, Dia. Dia karşısında Ekrem. Orta şansı orta. Son anda müdahale. Korner. Fenerbahçe'nin baskısını artırdığı dakikalar. Alex de Souza. Alex. Orta şansı Selçuk boşa çıkıyor. Kaleci Hakan, direkten dönen top, vuruş ve 1-0. Mamadou Niang. Mehmet Topuz vuruyor. Zapotoçny direkten dönen top Niang'i takip ediyor ve 1-0. Şükrü Saracoğlu stadında tribünler ayakta. Alex orta ceza alanına Santos. Hakan Arıkan boşa çıkıyor. Mehmet Topuz direkten dönen top Niang 1-0.
İşte Fenerbahçeli futbol severler.
Maç yaparken sahada sarı kanaryalar, rakip takıma krampon toplatırlar. Sıkı dur, karşı defans, Fener geliyor, şut ve gol alır geliyor. Kalp bekler. Yaşa Fenerbahçe.